Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 28 Ekim, günlerden salı günü, tarihler 2025.
Evet.
Yanımızda Hüseyin Bey var. Hüseyin Bey'i sıkça videolarda görüyorsunuzdur. Ehliyet değişimini yaparken videosunu çektik. Karşılarken videosunu çektik.
Aynen öyle.
İşbaşı yaparken videosunu çektik. Bankada hesap açılışını yaparken, sim kartı alırken, A'dan Z'ye kadar bütün işlemlerine yardımcı olurken, bütün işlemlerini yaparken sürekli yanınızdaydık. Doğru mu Hüseyin Bey?
Doğrudur. Her konuda yardımcı oldunuz.
Teşekkür ederiz. Bizim işimiz bu arkadaşlar. Biz buraya vizeyle getirdiğimiz insanları yolda bırakmıyoruz. Tamam, vizenizi aldık, yolunuza bakabilirsiniz. Değil mevzu. Havaalanından karşılıyoruz. Doğru mudur?
Doğrudur.
Evinizde tutuyoruz. Doğru mudur?
Doğrudur.
İşbaşı yaptırıyoruz.
Doğrudur.
Bütün işlemlerinizi A'dan Z'ye kadar yapıyoruz. Hüseyin Bey bunun çok güzel bir örneğidir. Kendisi Bulgaristan vizesiyle buraya geldi. Aynı şekilde az önce saydığım bütün işlemlerde yardımcı olduk kendisine.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Haziran Pazar günü. Şu anda havaalanındayız. Hüseyin Bey'i karşıladık. Hüseyin Bey'e Bulgaristan vizesi aldık. Burada hayatına devam edecek artık. Hoş geldiniz Hüseyin Bey. Ne demek istersiniz?
Volkan Bey'e ve Abi ailesine teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Hakkınızda hayırlısı olsun.
İşbaşı yaptırdık. Kendisi öncelikle hangi işte başladınız?
İlk başta buraya geldiğim zaman kuryede başladım.
Kendisi ilk önce kuryelik yaptı. Kaç ay
Yardımınız için teşekkür ederim.
kuryelik yaptı? Kaç ay kadar kuryelik yaptınız?
3 aya kadar kuryelik yaptım.
Doğrudur.
Bir ya da bir buçuk hafta Goraç partnerden.
Arabayı kimden kiraladınız? Goraş Partner'den, evet.
Bir ya da 1,5 hafta sonra hemen işbaşı yaptım. Hemen beklemeden.
Yani ehliyetinizi değiştirdik. Ne kadar beklediniz ehliyet için?
Evet. 2 hafta.
Arkadaşlar 2 hafta gibi kısa bir sürede ehliyet değişimini yaptık Hüseyin Bey'in.
Evet.
Ehliyet değişimini yaptıktan sonra şu gördüğünüz arabayı, Toyota Prius 30 marka. Güzelimiz Hüseyin Bey bunu en başından beri kullanmaktadır. Hüseyin Bey bu arabayı kiraladı. Hüseyin Bey şöyle buyurun gelin. Bu arabayı en başından beri siz kullanıyorsunuz.
Evet.
Bu arabada çıkan sıkıntıları sayabilir misiniz? Ne gibi sorunlar oldu?
İlk başta aldığımız zaman hibrit sıkıntısı çıkarttı.
Peki söylediniz bize, ne yaptık?
Söyledik direkt 2-3 gün sonra değiştirdik.
Muhtemelen maksimum 2 gün. 2 gün içerisinde tamire götürüp yaptırdık ve arabanızı teslim ettik size.
Evet. Aynen öyle.
Bu arabayı siz kiralıyorsunuz değil mi bu arada? Şu an kiralık bu araba.
Evet, şu an kiralık ama
Kiralıktan devam ediyorduk. Sonra Hüseyin Bey sırayla kuryeyi bitirdikten sonra ehliyet değişimini yaptı. Sonrasında taksiye geçti.
evet.
Bu bir başarıdır aslında taksiye geçmek. Taksiye geçtikten sonra ne yapmanız gerekiyor? Bu araba kiralık. Arkadaşlar burada takside de kuryede de kendi arabanıza sahipseniz, kendi motorunuza sahipseniz para kazanabilirsiniz.
Evet.
Hüseyin Bey bunun farkına bugün vardı. Zorladık, yardımcı olduk. Yapabilirsin, alabilirsin. Kendisine şu gördüğünüz arabayı taksitle satmış olduk.
Aynen öyle. Taksit inşallah.
Bu arabayı bugünden itibaren Hüseyin Bey kendi arabasıymış gibi kullanmak zorunda. Zaten öyleydi değil mi Hüseyin Bey?
Evet, ben öyle kullanıyorum zaten.
Yani hor kullanmıyordunuz.
<laughs>
Evet, süper. Bu saatten sonra daha dikkatli olmak zorunda. Çünkü artık bu araba hayırlısı olsun tekrardan.
Benim. Allah razı olsun.
Hüseyin Bey arabayı taksitle bizden satın aldı. Bugün günlerden 28 Ekim, Salı günü 2025. Ne kadar peşinat verdiniz bize?
Hiç peşinat vermedim. Taksitle her hafta ödeme yapacağım.
Evet. Bize kira ne kadar veriyordunuz her hafta?
Haftalık 650 kira veriyordum.
Şimdi ne kadar vereceksiniz?
Şimdi 350 farkla 1000 lirada.
Yani çok basit bir hesap. 650 kira, üstüne 350 koyarak 1000 verecek haftalık ve bu arabayı 30 hafta sonra, 32 hafta sonra kendisi resmi bir şekilde satın almış olacak.
Evet.
Hayırlısı olsun hakkınızda.
Allah razı olsun inşallah.
Taksi yapabilmek, yani taksi işini biraz anlatabilir misiniz? Yani kurye mi daha iyi, taksi mi iyi? Ben bunu çok merak ediyorum.
Taksi kuryeye göre daha kolay, daha iyi.
Evet.
Ve kazançları da daha güzel.
Kuryede işleyiş nasıldır? Gidip paketi alırsınız.
Evet.
Sıra beklersiniz, paketi alırsınız.
Bekleriz.
Sonra müşteriye gidersiniz. Binayı, siteyi, evi, daireyi aramakla meşgul olursunuz.
Çok zaman kaybediyoruz direkt bunu.
Evet. Taksi nasıl peki?
Taksi müşteri alıyoruz. Müşteri gideceği yere bırakıyoruz. Bu kadar.
Evet, bu kadar. Müşteri iniyor, müşteri biniyor. Müşteri biniyor, müşteri iniyor.
Aynen öyle.
Çok basit.
Evet.
Sadece dikkatli olmanız gerekiyor. Hız kurallarına uyarak gitmeniz lazım.
Tabii ki trafik gereği.
Kaza yapmamanız lazım. Arkadaşlar biz GoRush Partner ekibi olarak size A'dan Z'ye kadar bütün işlemlerinizde yardımcı oluyoruz. Araba çarpacak. Ehliyet değişimi, ev, havaalanından karşılama, vize, araba, kiralık, satılık hiç fark etmez. Bütün konular için bizim WhatsApp hattımıza ulaşabilirsiniz. Her fırsatta WhatsApp'ımıza yazabilirsiniz. Bütün işlemler için yardımcı olmaktan gurur ve mutluluk duyarız. Hüseyin Bey, eklemek istediğiniz bir şey varsa son şeylerinizi alabiliriz.
Sizlerin yardımınız için teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek.
Sizin sayenizde takside araba alacağım.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Bizim sayemizde yani hangi partneriz biz? GoRush partneriz.
GoRush Partner sayesinde.
Evet arkadaşlar. Kiralık Prius 30, kiralık Toyota Corolla, kiralık Toyota Yaris. Taksitli araba satışlarımız devam etmektedir. Peşinatlı, peşinatsız her konuda ulaşabilirsiniz. Hakkınız hayırlısı olsun tekrardan arabanız için.
Allah razı olsun inşallah.
İnşallah kazasız belasız kullanırsınız.
Amin inşallah.
Şöyle sizi uğurlayalım yavaştan.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın, sağ olun.
Siz de sağ olun.